Siz böyle bir geçin bir çocuklar.
Zaten oraya hazırlamışlar. Doğru, bir tane ışık vuruyor galiba.
Çocuklar geçin. Şöyle alalım.
Her an patlayabilir.
Evet, evet çocuklar.
Evet.
Patlama şeyi mi?
Evet, iyi ki doğduk. İyi ki varız. Var olmaya da devam edeceğiz çocuklar
İyi ki doğdunuz. Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Nice nice yıllara.
Allah nice nice daha uzun yıllar, hayırlı ömürler versin.
Nice nice yıllara, nice başarılı yıllara, nice kalabalıklara.
Başarılı.
Yani.
Mutlu, sağlıklı.
Yok şöyle keserken hep beraber üfleyelim.
21 Ocak 2004 tarihinde Öznur Tüzün tarafından kurulan Kırklar Haber Gazetesi, Önadım Medya Grubu bünyesinde 11. yaşını kutladı. Önce haftalık, kısa süre sonra da günlük yayın ve hemen ardından vasıflı yayın hayatına başlayan Kırklar Haber Gazetesi, genç ve dinamik kadrosu ile Kırklareli ve Trakya'ya doğru kaynaktan doğru haberleri ulaştırmaya devam ediyor. Kırklareli'nin en çok okunan ve halk tarafından en prestijli gazetesi olarak gösterilen Kırklar Haber Gazetesi, çarşamba günü yeni yaşını kutladı. Önadım Medya Grubu sahibesi Öznur Tüzün ve kızı Öznur Tamtürk'ü Kırklar Haber Gazetesi'nin 11. yaşında aile dostları ve Kırklareli'nin tanınmış simaları yalnız bırakmadı. Önadım Medya Grubu tesislerinde düzenlenen doğum gününe Kırklareli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Aykaç, İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Ziver Zikri Demirel, AK Parti Kırklareli İl Başkanı Alper Çiler, Kırklareli Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Hilmi Çiler, AK Parti Hukuk İşleri Başkanı İl Başkan Yardımcısı Fikri Altınel ile birlikte Önadım Gazetesi, Kırklar Haber Gazetesi, Gazete Trakya, Radyo Kırklar, Kırklar TV çalışanları da katılım gösterdi. Kırklareli'nde ve bölgemizde yaşanan olayları doğru kaynaklardan, doğru bilgilerle vatandaşa ulaştıran Kırklar Haber Gazetesi'ne az sonra vereceğimiz adres ve telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Adres: Karakaş Mahallesi, Karaumur Caddesi, 1. Zincirlikuyu Geçidi, No 5, Kırklareli Merkez. Telefon 0288 214 13 29. Fax 0288 214 13 38.